Yani ben M yirmi dört kullanıyorum, Kar doksan sekiz kullanıyorum diyenlere şöyle bir göz kırparım yani.
Karlı var bir yerde abi.
Yattı aşağı. Arkadaşlar kampo yolları taştan. Sen çıkardın beni baştan. Tepemizden uçaklar geçiyor. Aa bir dakika.
V C abi gidiyor abi.
Bu uçak şey uçağı lan. Bak bak tepemizdeki. Hani acil kurtarma.
Acil kurtarma mı?
He?
Hangisi? Giden mi gelen mi abi?
Şu şu gelen gelen gökyüzündeki.
Atlamışlardır ki ama abi.
Atlamışlar mıdır acaba?
Atlamışlardır çünkü çok köşeye geldi.
Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar loot yaptık. M dördüm var, güzel kitim var, sağlık eşyalarım var. Aa sana şunu atmayı unuttum bak. Ah.
Yanaklık abi.
Evet.
Tamam.
Ondan sonra güzel kitlerim var, sekiz x'im var, M yirmi dört'üm var. İnşallah banlanmam.
<laughs>
Yani e, değişik vuruşlarım var biliyorsunuz. M yirmi dört Kar doksan sekiz denince akla gelen ilk insanlardanım. Yani ben M yirmi dört kullanıyorum, Kar doksan sekiz kullanıyorum diyenlere şöyle bir göz kırparım yani. Kendimi övmek gibi olmasın ama kendimi öveceğim. Şimdi
Allah.
sıkıntılı yol ve yörelere geldik. Ben sana öyle,
Bize jip lazımmış abi, evet şu an.
öyle bir bilgi vereyim.
Tepsiyle gidiyoruz.
O değil de ulan şey detayı bile var ya oyunda. Plaka sallanıyor, bagaj kapağı kalkıyor. Görüyor musun? Aha.
Oha. Abi kar.
Kar sıktılar.
Fazla erken durduk sanki.
Tam şöyle.
Buraya kadar gider miydik abi?
Aa, yani sanki giderdik gibi geldi de.
<laughs>
Ben de bunun ee, bayağıdır oynamaya oynamaya hani bir atış sesi duyduğum zaman ne kadar mesafede olduğunu çözemiyorum.
Direkt duruyoruz abi.
P U B G Mobile çok sık oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada e, benim diğer kanala P U B G Mobile videoları geliyor, gelmekte oluyor. Bilginiz olsun, haberiniz olsun. Bu arada bu videoya bir beğeni, yorum alırız. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Bir de önerileriniz varsa önerilerinizi de yazabilirsiniz. Yani bu oyunla alakalı değil. Bu oyunu zaten oynuyoruz. Bu oyunu bizim kadar oynayan adam da pek yok zaten memlekette. Hani araba arkamızdan geliyor.
Araba abi. Nerede o? Geliyor. Aradı.
Ben banlanıyorum müsaadenle.
Abi.
Şurada yakalayacağım. Adam adam burada adam var. iki yüz kırk.
Abi adam burada. Şu markım. iki yüz altmış şurada.
Evet evet sıktım ona zaten.
Bir hit vurdum.
Ha, ben vuramadım.
Yattı oraya. Şu ön tepeye alacağım abi ben.
Ona biri mi atıyor? O değil de bu herif orada orada durur da bizim popomuza popomuza atarsan olacak.
Çatış. Ölürüz abi. Sen orada kal, ben burada kalayım abi istiyorsan.
Vururum abi. Sana bir şey diyeyim mi?
Adam şu an çok yakın. Birini vurdu. Vuracağım hatta galiba.
Be-, bana, beni vuruyor. Reis. Şöyle bak zıplıyorum sana bir de hatta.
Karlı var bir yerde abi.
Yattı aşağı.
Tam bir hit vurdum diyecektim. Kankisi de burada bir yerde.
Kafasına patlattım kafasına.
Aa bana arkadan sıkıyor.
Ben öne doğru oynuyor.
Kankisi önümde abi. Ya salmıyor ki ya.
Geliyorum. Ben geliyorum. Sağlı kaç, bana doğru kaç.
Adam şurada. Yo iyiyim ki. Arkadaşı çıktı.
Geldim.
Abi arkadaşı aynı yerde pikletmiyorlar.
Aynı yerde mi?
İki hit vurdum arkadaşına şurada.
Kaldırdı mı benim adamı? Kaldırmış.
Yo kaldırmadı kaldırmadı. Aa öldü sen iki abi.
Aa, onu başkası vurdu.
Evet evet soldan vurdu öldü.
Bu arada önümde de birileri var ha.
Abi bu adamı teklersin. Yatmış bizi sıkıyor.
Gördüm. Gördüm de ıska geçtim. Iska geçtikten sonra iş işten gitti. Soldan da biri atıyor. Oranın şu soldan bir yerden. Şuralardan da biri atıyor sanki.
Abi şu binalardan geldi sanki o.
Bilemedim.
Sıkıyor ya. Bana bakıyor şu an, teklersin gibi abi sanki.
Ben göremedim yerini. Kaybettim herifi.
Bak benim sarı markım. Şey hatta senin markın abi sarı.
Benim markıma mı gitmiş? Bu arada yeni seyfi de verdi aşağı doğru. Ve bizim o aşağıdaki o hangara geçsek çok güzel olur. Adamı gördüm.
Abi loot var soldan sıkıyor.
Adam şurada şu an. Aha, kulağımı sıyırdı mermi. Bu bana sıkıyor.
<laughs> Gördüm.
Şeyden sıkıyor. Kiremitten galiba değil mi?
Şu ağaçta şu ağaçta bak yatıyor, z'liyor şurada.
Bende niye ora yok?
Ekmek var mı? Kaskım kırıldı da.
Abi ekmek. Bunda kask iki var temiz.
M dört düpçüğü var.
Bunu al abi.
M dört düpçüğü var mı? Düpçüğü.
Yok.
Enerji çekelim.
Ama dur al bunu vereyim ben sana abi. Al. Attım hem çüyü attım.
Nereye attı? Ha, buraya attı. Ot. Ot.
Ya bir sal ya, bir sal ya.
O reis nereden sıkıyor şimdi? Aynı yerde. Hala aynı yerde. Hem de iki kişi. Bak hele bak.
A N T mi var bunda abi?
Birinde var galiba.
Evet.
Mevzu yapmaya geldik kardeş. Baktım böyle.
Bunun kaça kaç abi?
Yedi bir tane. Net yedi. Sağdaki yedi. Ya bir şey diyeceğim.
Çok uzak ya.
Dayanamıyorum. Ölçemedim oranın metresini de.
<laughs>
üç yüz metre varmış ya.
Bakayım abi.
Etkili menzilimde değilim ya.
İki hit attım abi.
Gördüm, güzel attın.
Ben de bir tane daha vurdum.
Ya bunlara yakın girsek bunların kafasına kafasına vurur muyuz? Et, e, etkili menzilime giriyorum ya.
Köşeler abi istiyorsan gerek yani sen bilirsin. Safe köşesi.
Etkili menzilden ateş edeceğim. Buralar benim etkili menzillerim.
Geliyorum.
yedi galiba. Tırıs tırıs gittiğine göre
Demiştir abi o. Bunlara nasıl yakın gireceksin ki? Nereden gireceğiz?
giremem ki bunlara yakın.
Çok açık abi önümüz.
yedi bir tane. Bu sefer yedi.
Kafasına yedi, kafasına vurdum bir tane.
Allah. Benim de kafama vurdu.
Kaskım gitti.
Sana bir şey diyeceğim. Sanki Z yapılmış araba sesi duydum. Teker sesi.
<laughs> Deme deme deme.
Bak çok ciddiyim bu konuda. Yani şuradan birisi şöyle C diye bakabilir şu an yani.
<laughs>
Sanki böyle Z'lenmiş böyle araba sesi duydum gibi. O araba şu araba olabilir mi?
Yok yok o spam değil mi abi?
Yani inşallah öyledir. Bunlar bizi saldı mı?
Kafasına yedi bir tane abi. Saldı herhalde o. Az inek mi abi aşağı?
Impala'dan sıkanlar var. Benim şöyle bir bin yüz metreye bir tane atışım yok mu?
<laughs> Dur daha bir banlanman lazım.
Aha yandı orası. Yandı orası. Vallahi yandı orası bak ben sana diyeyim. Bak biz bir şey diyeyim mi? Aha şu dağa doğru gidek ya. Ha bu dağa doğru.
Seyfi kapatıyor abi, koşuyorum.
Kapatsın. Kapat. Aha da o dağa doğru gitmemiz lazım. Soldan da birisi sıkıyor.
Dağın eteğinden sıkıyor sanki abi.
Rancho ağam.
Evet abi.
Nerede bunlar şimdi? Sağdan sıkan var.
Soldaki selerli abi. D M R'lı yani yolda yakalarsa haşet eder.
Sol, so, soldaki nereden sıkıyor onu anlayamadım işte. Aha, sırtımızdan da gelecekler.
Tepemize geliyor.
Nane yedik galiba bir tık.
Soldakine bakıyorum göremiyorum abi. Sanki bize görüş açısı yok gibi.
Yani atış sesleri bir tık daha böyle.
Şu balyaların birine gitsek yetmez mi abi?
Soldaki hangarda mı ya? Soldaki galiba şundan sıkıyor ya. Galiba yani emin değilim.
Galiba ama.
Yüksek ihtimal diyorum ama.
Vallahi yaklaşıyorum abi oraya.
Sırtımızdan gelen olacak biliyorsun değil mi?
O yüzden hızlıca koşmaya çalışıyorum abi.
Hala alada taramalar var arkada. Vallahi bir şey diyeyim mi? Nane yiyeceğiz birazdan. Şunu traktörün kasasına yatmam yok mu?
<laughs> Arka önüne yatalım abi.
Römorkuna yatmam yok mu? Ya da aha şu kulübeye gireyim direkt ben. Mis gibi tertemiz. Milletin gelişini, milletin gelişini gözetlerim.
Benden öndekine mi girsen? Ben de römorka yatıyorum abi o zaman.
Evet. Arkadaşlar. Taktik, strateji. Bunun adı pusmak değil. Yanlış anlaşılmasın. Şu an etrafa bakmak, etrafı gözetlemek. Bak bu ağam.
Aa, bana sıkıyor, bana sıkıyor. Ağam bana sıktı abi. Ağam.
Nereden sıktı o ağam?
Ağamı görmedim, duymadım, haberim yok.
Abi Impala'dan geliyor ses de. Nereden sıkıyor anlamadım.
Ağamın sesi şuradan geliyor abi sanki.
Oraya bakıyorum ben de işte. Dürbünü oraya açtım.
A abi arka arka arabada şurada.
Araba, motor.
Motor, motor. Abi şurada motor. Şurada indiler.
Gördüm.
Göremiyorum ben. Bak koşuyor.
Lan vuramadım bir türlü. Allah'ım ya Rabbim sana geliyorum. Çok yedirdim.
Vurdum.
Arkadaki ne oldu arkadaki?
Çıkıyor çıkıyor. Abi ben mi öne? Eğimim mi önde olacak? Anlayamadım ki.
Ben vallahi denk getiremiyorum şu an.
Vurdum.
Nereye vurdun acaba?
Nereye girdiler? Şuraya girdiler. Seyfe baksana abi.
Alanda değiliz. Önümüzden de araba sesi var. Bana geliyor araba. Araba bana geliyor, ezileceğim.
<laughs> Geri gel.
Samimi söylüyorum, ezileceğim.
Bana gel diyor. Gidiyor. Saldım ben bunu abi. İkiler.
Bir tane atmam yok mu?
Abi ön hangar doluysa nasıl gireceğiz?
Tepeden nak var.
Ki dolu. Şu hangar dolu.
Tepeden nak var. Tepeye oynadım. Tepeye oynadım.
Koşuyor.
Daha oynadım. Daha açtık, yine aldık.
Sol sıkıyor.
Daha aşamadık, nane yedik.
Sol sıkıyor.
Sabit gitme. Yani dümdüz gitme. Ayarlayamazsın.
Yo yo. Abi C'yi kırıyorum şu an, öyle diyeyim. Aha titretti beni abi.
Aha.
Can basıyorum bir. Bir can basıyorum abi.
Yani ben bu koşuyu tamamlamak zorundaydım. Can basmanla pek ilgilen, ilgilenemedim. Aha burada. Nakladım. Tepemde.
Bombalayak abi.
Tam olarak sesini algılayamadım. Bu nak burada.
Çıkıyorum bir dakika abi.
Altta altta. Burada burada.
Abi burada.
Öldü. Loot ver lan. K M K. Cart çurt bomba. Sis alalım, lazım olacak.
Sis yok bunda.
Kulağımı sıyırdım. Ha. Önümde adam.
Abi adam şurada. Şurada.
Yat, yatırdım yere.
Sağdan biri mi sıktı?
Sağdan biri sıktı kiremitten. Allah!
Aha.
İçimden alev çıktı. Şurada adam vardı. Şurada bak şurada.
Bunlar mı arabadaki?
Aya bu nak nak.
Smoke atıyorum olduğum yere.
Tepe.
Abi tepen...
Aa, hayatımı kurtardı.
Lan tepeye adam vurdu. <laughs> Adam hayatımızı kurtardı abi. <laughs>
O adam şu benim turuncu sarı mark var ya, o taraftan atıyor. Bu arada burası safe.
Ben geliyorum sana.
Bak şu sağımızda hemen ha.
Bura bize yeter. Abi adam koşuyor.
Adam geldi. Gazdan adam geldi.
Bomba attı. Yetişti bomba. Bize bomba atak abi.
Sürünüyor. Ben bastım ya.
Görüyorum görüyorum, vuracağım.
Dur ben çıkayım.
Öldü abi.
Vurdun mu?
Abi ağzıma bomba geldi. O mu attı acaba?
O mu attı bilmiyorum ama. Şuraya ben bir yattım.
İnşallah o atmıştır.
Bana beş elli altı lazım. Tamam. Aa bu benim.
As, oha.
Bu benim dediğim adam.
Seyfim.
Bir tane.
Sana süründüm abi.
Gel. Araba geliyor bize doğru.
Bize gelmiyordur inşallah. Biz nasıl gireceğiz buraya?
Bilmiyorum, bana beş elli altı lazım.
Al atayım.
Bu adamın lootuna bakmam lazım.
Biz buraya nasıl gireceğiz? Ee, biz buraya giremeyeceğiz kardeşim.
Beni korusana. Bana bakarken bir ihtimalle vurursun belki abi. Şu an çıktım.
Sen bir dakika, şu an çıkma.
Şu an çıktım, loot yapıyorum öküz gibi abi. Yaptım.
E biz bu herife doğru oynasak.
Koşayım, bana piklerken vur. yirmi saniye var yani, artık bir şey yapacağız abi.
Hı P U B G Mobile oynuyordun. Hı.
Ya artık bir şey yapacağız abi. Bombalıyorum ben bunu bir tane rastgele. Böyle.
Sağ tarafta o adam. Sen yanlış yere bombaladın şu an. Buradaydı adam. Şurada.
Tamam, oraya bomba attım bak.
Ha, güzel atmışsın, doğru. Yalnız safe solda, ne nane yiyeceğiz buradan sonrasını.
Bu adam sızmış abi. Adam önümüze traktöre gelmiş.
Hangi traktör?
Şu şu.
Tamam, gördüm.
Tavasına çarpıyor. İki hit attım. Oraya kadar gitmemiz lazım abi.
Biz biz yandı, biz yanmışız, ölüm koşusu.
Ölüm koşusu.
Allah! Soldan da atıyorlar. Traktörü vurduk.
Aha. Abi burası safe.
Adam şeyde.
Smoke'luyor.
Adam şeyde şeyde solda kulübede adamlar var. Kulübede adamlar var.
Burası safe. Benim olduğum yer safe. Bana gel abi. Yat buraya yat.
Tamam.
Bomba atıyor mu traktöre? Uçması lazımdı.
Kulübede adam var.
Evet biliyorum abi, biliyorum.
İki adam var hem de. Bombam var lan. Atayım dur.
Atsana. Arabaya doğru at ama. Bu şey ne oldu abi? Traktör.
Traktör yaşıyor hala. Bu oda bana atıyor. Adam sola açtı, sola açtı. Açtı açtı. Kıçı dönük bak sana.
Ağaçını akladım. Ağaçını.
Çok vurdum, çok vurdum.
Öldü.
Öldü mü? Vurdun mu onu?
Bu da öldü. Hayır.
Tra Kulübe ölmedi mi?
Kulü kulübeye girmemiz lazım. Ölmedi kulübe. Var mı kulübede adam?
Kulübede adam var evet. Bak sis attı.
Smoke attım kulübeye. Ben attım onu.
Ha, sen mi attın?
Bir girelim diye. Girelim diye attım. Girelim artık abi.
Nereye giriyorsun? Sağında adam bıraktın.
Kar.
Traktörde adam bıraktın.
Adam burada.
Allah.
Ulan bir bombam olsa.
Kitle, kitleyim ben, candayım. kırka kırk dokuz mermim lan.
Soluma baksana.
Bakamam, candayım.
Öldü. Adamı Z'ye kırdım abi.
<laughs> Seni mi kırdın?
<laughs> Adamı Z'ye kırdım. Allah.
Ben koşu yapacağım.
Yap. Artık bir şey yap abi, sen de yap.
Ölüm koşusu olmasın, şöyle bir geliyorum. Allah!
Dikkat. Seni korumaya çalışacağım da adamı göremiyorum.
üç saniye. Adam Impala tarafında. Impala açık koştu. Açık koştu. Bozuk arabadalar.
Gördüm.
Bir vurdum onu.
Tamam ona tamam. Gel arkadaşı da orada gel.
Yanında bir tane daha var. O da orada orada. Pas pas, son adam bunlar.
Evet. Bombalayacağım abi. beş tane bombam var.
Bombala. Bombala, rezon yap orayı.
Bakıyor. Ya Allah.
Bombaladım bir tane.
Anne terli abi, beş tane var.
Sola yola kaçıyor. Bariyerlerde.
Uçladım o zaman.
Bakacak. Vurabilirim abi.
Gördüm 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 gördüm. Helalsin be.
Öldü abi. Bu kadar basit.
Hadi bakayım yatır oğlum aşağılara doğru.
<laughs>
<laughs> Ulan ne maç ne maç oldu lan.
İyi geldik abi. Harbi ha.
Yara yara geldik şu dağların oraları be. A- ara sıra kötü spreyler atıyorum. İdare edeceksin. Onu idare edeceksin. Çünkü ben bayağıdır oyun oynamıyorum.
Olacak o kadar abi.
O kadar idare edeceksin. Şu an Yüce Bey'in akıl burada böyle işler yaptık. Tamam mı?
<laughs>
Büyük işler başardık. Evet, yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kal. Ama hoşça kalmadan önce diğer videoları da seyret. Beğeni at. Ondan sonra yorum at. Görüşürüz. Bay bay.